<clears throat> bir iki bir iki. Selam millet, Mert karşınızda. Bugün yine uygun fiyatlı ekipman serimize devam ediyoruz. Bugün bir oyuncu kulaklığı inceleyeceğiz. Markamız Rampage, modelimiz Ghost. Şu videonun çekildiği tarihte iki yüz küsür lira civarlarında. Fiyatlar değişebiliyor. Aşağı ürünün farklı sitelerden linklerini ekledim. Oradan kontrol edebilirsiniz. Yani şimdi aranızda diyenler oluyor biliyorum ya, iki yüz lira fiyat performans mı? Evet, sanal yedi biri olan bir kulaklık için fiyat performans oluyor. Çünkü dolar uçtu. Bu ürünler yurt dışında üretiliyor. Türk markası olmasına rağmen. E tabii ki döviz yükselince bunların da maliyetleri yükseliyor. Yani orta halli kulaklıklar diyeyim, orta fiyat seviyesindeki kulaklıklar beş yüz altı yüz lira oldu. iki bin beş yüz liraya kadar çıkıyor oyuncu kulaklıkları neredeyse. Hatta Logitech'in bir kulaklığı var. G yedi yüz otuz üç mü ne? iki bin beş yüz lira. Oyuncu kulaklığı lan. Bilmiyorum yani, hakkımızda hayırlısı diyelim ve çok uzatmadan ürünümüzü açalım. Bu arada videonun ortasına dalıyorum, kusura bakmayın. Sonradan karar verdiğim için araya ekledik. Bu kulaklığı aranızdan birine hediye etmek istiyorum. Çekiliş detaylarını videonun devamında söyleyeceğim. Hadi incelemeye devam. Evet, kutumuzun üstünde kulaklığımızın bir görseli var. Burada sanal yedi bir olduğu yazıyor. Rahat kulak pedleri ve elli milimetre sürücülere sahip olduğu yazıyor. elli milimetre bir oyuncu kulaklığı için gayet yeterli bir sürücü büyüklüğü. Ve sevdiğimiz gibi R G B ışıklandırmaya sahip. Gördüğünüz üzere burada bir mikrofonu var. Ben yarı transparan kutuları seviyorum. Yani bir kısmı açık, şeffaf olarak görebiliyorsunuz ürünü. Bu bence bu tarz ürünlerin hepsinde yapılmalı. Çünkü kutusunda başka bir şey görüyorsun, açınca çok farklı tipte, materyalde bir şey çıkıyor. O yüzden böyle olması güzel. Diğer yanına geldiğimizde de PlayStation dört, P C ve tablet uyumlu yazıyor. Aynı zamanda şurada küçücük yazmışlar. Akıllı telefonlarla da uyumlu çalışıyormuş. Arkasında detaylı özellikleri yazıyor. Bunları tek tek saymayacağım. Durdurarak okuyabilirsiniz. Zaten bu özelliklerin bazılarına kulaklığı anlatırken değineceğim. Hadi kutuyu açalım. Şöyle üç tane güvenlik bandı var. Onları pıtlattık, pıtlatamadık, pıtlattık. Kutumuzu gönderdim. Evet, karton bir standa koyulmuş. Şöyle ayıralım. Bu arada kutuları fırlatıyorum, böyle markaya, ürüne saygısızlık olarak görmeyin. Böyle rahatlatıyor beni. Zaten olabildiğince en doğal halimle... Eh, Allah. Yine bir kurşun yaptık burada. Söylediğim gibi en doğal halimle, neysem olduğum şekilde karşınıza çıkmaya çalışıyorum. Bundan zevk alıyorum. Videoda da yapıyorum. Bazılarınız eleştiriyor ama yani iki günde bir kamera karşısına oturduğumu varsayarsak rol yapmak gerçekten zor bir şey. O yüzden bu tarz hareketlerime kızanlar helal etsin. Neyse, hadi ürüne devam edelim. Yine bir kullanım kılavuzumuz çıkıyor. En arkasında garanti belgesi var. Ürünümüz iki yıl garantili. Burada işte özelliklerini falan yazmışlar. İçinde farklı diller yer alıyor. Tabii ki Türkçe de var. Bunu da yolcu ediyoruz. Ve gelelim kulaklığımıza. Şöyle bir sağından başlayalım. Burada bir Rampage logosu görüyoruz. R G B aydınlatmaya sahip. Yanında da böyle kısa kısa üç tane şerit var. Şurası Metal. Ben bu olayı çok seviyorum. Kafa bandının iç iskeleti de metal olduğu anlamına geliyor. Zaten anlıyorsunuz böyle çektiğinizde. Mikrofonun esnek olduğunu da söyleyebilirim. Yine çok abanmayın. İçindeki metal esneme yapabilir. Üst kısmına geldiğimizde de Rampage logosu ve Rampage yazısı bulunuyor. Suni deri bir materyalle kaplanmış ve burada gri renkte dikişler var. Gerçekten güzel durmuş. Kafa bandının iç kısmı da aynı şekilde yumuşacık. Süngerle çevrilmiş, üstü yine suni deri kaplı. Bir menteşelere bakalım. Gayet güzel. Kademeli kademeli istediğiniz şekilde ayarlayabilirsiniz. Bak işte bu aksamlar metal olunca çok bir problem yaşatmıyor. Uzun vadeli bir ömrü oluyor. Bir kulak pedlerine bakalım. İç kısımlarında left veya right yazısı yer almıyor. İlk defa bir kulaklıkta bunu görüyorum. Muhakkak yazarlar normalde. Hiçbir yerinde sağ sol ibaresi görmedim. Çok önemli değil zaten. Yani mikrofonu olduğu için nereye takacağınız belli. Yani şöyle takamayacağınıza göre. Neyse, kulak pedlerinin yumuşacık olduğunu söyleyebilirim. Gerçekten güzel. Yine suni deri kaplı. Sürücülerin yer aldığı iç kısımda da böyle yumuşacık bir naylon kumaş kullanılmış. Şöyle buruşuk yapıdaki kulak pedleri bana internet kafeleri hatırlatıyor. Şöyle takalım bir yandan da. Ulan var ya, o tüplü monitörlü internet kafelerde ne C S diyorduk tabii o zaman. Şimdi C S G O falan diyoruz da C S bir beş oynuyorduk. Onun tadı da farklıydı yani. Ne vardı orada, benim sevdiğim bir harita vardı A W P'de. A W P Battle mıydı? Pool Day'ler, Ice World'ler, Assault'lar, ey gidi günler ey. Bu arada konuşurken kulaklığı kulağıma taktım. Şurada normalde menteşesi olmayan kulaklıklarda boşluk kalır bende. Bunda kalmadı. Ve kulak pedleri kulağın tamamını kaplıyor. Üstüne denk gelmiyor. Tamamen içine alıyor. Ufak bir yalıtım olduğunu da söyleyebilirim. Ben bu arada kulaklığın görüntüsünü de çok beğendim. Baksana çok şekil durmuyor mu? Bir de ışıkları falan yanınca daha böyle bir cafcaflı oluyor. Neyse, zaten oyun testinde takacağım. Tekrar yakından göstereceğim size. Burada bir mikrofonumuz var. Mikrofonumuz takıp çıkartılan bir yapıda değil. Şöyle esnek bir yapısı var. Ama tam istediğiniz yerde kalmıyor. Gerçi ağzınıza sokmayacaksınız. Şurada tutsanız yeterli ve duruyor. Kulaklığın sol arka kısmına geldiğimizde de burada bir ses açma kısma tekeri görüyoruz. Mikrofonu açıp kapatmak için herhangi bir kontrolcü bulunmuyor. Şimdi gelelim kabloya. <laughs> Böyle bir halat var. Halatımızın, yani kablomuzun uzunluğu iki nokta iki metre. Muadillerine göre bayağı uzun. Normalde bir nokta sekiz metre veya iki metre olur. Bunda iki nokta iki metrelik bir kablo kullanılmış. Bu görmüş olduğunuz örme kablo, alışmış olduğumuz diğer örme kablolardan biraz farklı. Böyle tırtıklı bir yapıya sahip. Tam böyle adam boğmalık böyle. Kablo bayağı sağlam duruyor bu arada. Görüntüsü de güzel yani. Böyle şöyle üstünde dikişler falan var. Yine gri renkte ipler kullanılmış. Bağlantı tipimiz de U S B iki sıfır. Şimdi hızlıca bir müzik testi yapalım. Evet, kulaklığımızı bilgisayara bağladım. Işıkları yandı. Şu şekilde gayet güzel bir görüntüsü var. Hadi bakalım, güzel bir müzik açalım. Oha. Ses bayağı geliyordur dışarı çünkü acayip yüksek ses veriyor kulaklık. Bayağı gümbür gümbür veriyor yani, rahatsız edici derecede. Hatta son seste değilmişim. Eyvah eyvah. Şu an son sesi açıyorum.
Bu da klasik YouTube müziği değil mi ya? Çok duyuluyor değil mi?
Birlikte dinliyoruz.
<laughs> Ama çok oğlum sesi nasıl yüksek biliyor musun? Basına bakacağım şimdi, patlıyor. Son ses yaptığınızda dışarı kıyamet bir ses veriyor, onu söyleyeyim. Ama dediğim gibi yani normal bir oyuncu kulaklığına göre çok yüksek ses seviyelerine çıkabiliyor. Müzik konusuna geldiğimizde güzel. Ses kalitesini beğendim. Yani sürücülerin kuvveti belli ediyor kendini. Ufak bir bas var ama böyle çok iyi değil bası. Yani şöyle söyleyeyim, müzik kulaklığı için alınmaz fakat oyuncu kulaklığı olarak yanında müzik de dinliyorum derseniz sizi üzmez. Ortada bir yerlerde diyebilirim. Yani bu fiyata bence iyi. Müziğimizi dinlediğimize göre ufak bir oyun testi yapalım. Ardından programını göstereceğim ürünün. Hadi oyun testinde görüşürüz. Evet, size kulaklığı yakından göstereceğimi söylemiştim. Şöyle bir bakın, yakından inceleyin. Söylediğim gibi şurada herhangi bir boşluk yok. Bu kısmını ben çok beğendim. Şöyle mikrofonun ucunda da mavi bir ışığımız var. Böyle ağza yakın tuttuğunuzda olduğu yerde kalıyor. Bunu da beğendim. Uzaklaştırabiliyorsunuz da. Gel. Ay! Ay ay ay. Ya. Gel baba. üçte üç mü? Aa! Duruyormuş, duymadım. Oğlum bir gezin bir gezin. Hadi bakalım başladık. Oğlum biraz gezin, hareket edin ya. Yazıklar olsun ya. Aha. Kulaklık çok rahat bu arada ya. Ona onu söylemek istiyorum. Gerçekten değişik bir konforu var yani. Uzun saatler oynayınca ne olur bilmiyorum da. Ama Ama rahatsız edeceğini sanmıyorum. Kulaklık hafif aynı zamanda. Onu belirtmeyi unuttum. Şuradan sesler geliyor ama. Gel. Aa, benim kilimdi o. Neredesin lan? Şerefsize bak. Gel buraya. Bugün yani gerçekten yine kötüyüm. Aha. Şş, namussuzlar ya. ikide iki. Hadi üç. Aa! Ulan bir altı falan var onun büyük ihtimal. Şimdi alıyorum hepinizi. Kendinize gelin. Kim var orada? Çık lan dışarı. Hadi son el. Yeter bu kadar. Burada biri daha var. Gel. Burada da var. Ya Allah'ım ya Rabbim ya. Şu pirinç Ersel'i bir kere öldüremedim ya. Gidiyorum.
Hoşça kalın.
Evet, şu an sesimi Rampage Ghost'tan alıyorsunuz. Mikrofon performansını bilmiyorum. Siz ne düşünüyorsunuz? Aşağıda yorumlarda belirtebilirsiniz. Mikrofon testimiz de böyleydi. Şimdi son olarak programı gösterelim. Ardından kapanışı yapalım.
Şimdi gelelim programımıza. Programımızda herhangi bir R G B kontrolcüsü yok. Yani renkleri kontrol edemiyoruz. Sadece ses ve mikrofon ayarlarıyla oynayabiliyoruz. Burada desibel ayarları var. Ses düzeyinde sağ solu farklı yükselip alçaltabiliyorsunuz. Ardından da mikrofonun desibel ayarını yapabiliyorsunuz. İçeriğimiz bu kadar. Çok içerikli bir program değil. Programın Türkçe dilini de desteklediğini söyleyeyim. Evet, geldik videomuzun sonuna. Kulaklık hakkındaki fikirlerimi söylemek istiyorum. Kulaklığın rahatlığını çok beğendim ben. Gerçekten güzel. Sanal yedi biri de güzel çalışıyor. Bir de diğer bir artı yönü, şu iskeletin metal olması hem görüntü olarak ayrı bir hava katıyor hem de sağlamlığını arttırıyor. Başta söylediğim fiyat bantlarında kalırsa gerçekten tercih edebileceğiniz bir kulaklık. Dediğim gibi fiyatlar sürekli değişiyor. Sitelerde farklı fiyatlara koyuluyor. Hepsinin linkini aşağı ekledim. Oradan bakabilirsiniz. Gelelim şimdi çekiliş detaylarına. Birinci koşulumuz YouTube kanalıma abone olmak ve bildirimleri açmak. İkincisi de Instagram hesabımı takip etmek ve son olarak da kendi Instagram hesabınızı yorumlara yazmanız. Ama link olarak yazmayın. Kendi kullanıcı adınızı yazın. Misal veriyorum, Instagram kullanıcı adınızı yazın ve sonuna en beğendiğiniz filmi yazın. Katılıyorumcular falan girip çıkıyorlar videoyu. Onların kazanmasını istemiyorum. Herhangi bir film yazmazsanız çekilişe katılmış sayılmayacaksınız. Çekiliş koşulu değil fakat yanda Telegram'ım çıkacak. Onu da takip ederseniz sevinirim. Düzenli olarak indirimleri ve kampanyaları paylaşıyorum. Evet, kaçıyorum artık ben. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın. Bay bay.